Gelişen e, ülkelerde e, yükseğe çıkmak, özellikle işte finans merkezlerinde e, çalışan bir banka, bankacıysa bir e, işinden gücünden dolayı yükseklere çıkmak zorunda bulunan bir insansa onun mesleki işlevselliğini de etkileyebilir. Yani yükseğe çıkmaktan, hani bunu merdivenden de çıkamayacağına göre belki eşlik eden asansörle çıkarken kapalı alan korkusu da çoğu zaman eşlik ediyor yükseklik korkusuna. Çok daha sık işlevselliği bozabiliyor. Yüksekte bulunmak nedir? İşte insan bir terasa gider, bir e, balkondan bir keyif yapabilir ama bu tür insanlar maalesef bu tür keyiflerden de e, hemen arkada kendini güvene almak, düşmeyeceğini garantilemek, o baş dönmesi ve sıkıntıyla ilgili semptomları kontrol edemediği için hayatları böyle bir e, kısıtlama halinde e, sürebiliyor. Bir kaçınma davranışı oluyor. Yüksek bir yere taşınma ihtimali varsa bunu tercih etmiyor. İşte daha zeminde bir yer istiyor. E, Bu kişinin gerek işte oturma şartlarını, gerek bir arkadaşını e, ziyarete gideceği zaman e, ziyaretinde bir sorun yaşayabiliyor ya da çalışmasını etkileyebiliyor. İşte dediğim gibi eşlik eden uçak vesaire gibi ulaşımını, seyahat özgürlüğünü engelleyebiliyor. Bu bizim e, rahatça çözebildiğimiz artık e, bir korku. Çok sık olmakla beraber e, bir şekilde insanların hayatını giderek daha derinden etkilediğini görüyoruz.